De değil. Bu bir benzetme.
Hı.
Eğer biri için aslan dersem, sövdüğümü söyleyerek beni dava edebilir mi?
Hı.
Ona hayvan demiş mi oluyorum? Vahşi bir hayvan. He? Ona sen dört bacaklı bir hayvansın mı diyorum?
Hı.
Çok saçma. Bunu mecazi anlamda kullanıyorum. Aslan gibi olduğunu söylerken onun cesaretini kastediyorum.
Hı.
Cesur olduğunu söylüyorum. Öyle değil mi?
Hı.
Aynı şekilde dudağın kızı derken de dudaktan çıkan sözcükleri kastediyoruzdur. Sözcükleri.
Hı hı.
Yine aynı şekilde akıl varoluşun oğludur. Akıl varoluştan çıkar demektir. İşte oğulla kastedilen budur. Kutsal ruh konusunda bir sorun olduğunu sanmıyorum.
Evet, orası açık.
Ruh hayatın özüdür ve Tanrı ruhuyla beslenir. Kutsal ruh da budur işte.
Sizi dinlerken birden aklıma çok önemli bir soru geldi Peder Botrus.
Öyle mi?
Ee, bazı Müslüman kardeşlerimiz bize soruyorlar. Siz diyorsunuz ki İsa Tanrı'nın zekası ya da aklıdır ve İsa yeniden vücut buldu.
Hı hı. Doğru.
Yani Tanrı şimdi akılsız mı kaldı?
Eyvah.
Bu soru bize gerçekten çok sık soruluyor.
Anlıyorum. Aslında gerekli bir soru bu. Ee, Tanrı maddesizdir. Fiziksel bir bedeni yoktur.
Hı.
Tanrı
Tanrı maddesizdir. Ama İsa'nın maddesi var. Cesettir, ettir, kandır, sudur. Nasıl ona o, o zaman maddeye ilah diyorsun? Maddeye nasıl ilah diyorsun? Tanrı maddesizdir diyorsun. Tanrı'nın özü İsa'nın özüne benzemiyor. Ruh başka, İsa başka, Baba başka. Devam et.
sonsuzdur. Bütün varoluşu doldurur. Tanrı'nın bir yerde var olması başka yerde olamayacağı anlamına gelmez. Asla. Asla gelmez.
Lütfen biraz daha açıklar mısınız?
Tabii ama bu açıklama bizi üçlük konusundan çıkarır. Bambaşka yerlere götürür. Vücut bulma konusuna kadar gideriz.
Hı hı.
Yine de bu konuyu biraz daha değinmemiz gerektiğini kabul ediyorum.
Hı.
Tanrı'nın bir yerdeki mevcudiyeti aynı anda her yerde birden oluşunu kesinlikle engelleyemez.
Hı.
Ayet otuz beş. Nur Suresi. Kur'an.
Hı.
Allah göklerin ve yerin nurudur.
Hı.
Onun nuru bir kandil yuvasındaki, yani duvardaki bir oyuktaki ışık gibidir.
Hı. Hı.
Işık bir camın içinde. Işık burada, cam onun üstünde.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Hı.
Bu lamba, bu da cam. Cam ışığı engeller mi? Hayır, çünkü der ki ışık parıldayan bir yıldız gibidir.
Hı.
Demek ışığın parlamasını engellememiş. Işık parlamış. Hatta çok daha güzel parlamış. O halde Tanrı yerin ve göğün ışığıdır dediğimizde ya da ışık ondadır dediğimizde, ışığı sanki bir kandil yuvasındaki bir lambadan gelir dediğimizde ve lamba bir cam muhafazanın içindedir dediğimizde bununla Tanrı'nın ya da ışığın sınırlı olduğunu kastetmeyiz.
Hı. Hı.
Değil mi? Çünkü Tanrı camın içinden her yere nüfuz edebilir. Yine aynı şekilde Tanrı'nın insan bedeninin içinde varoluşu Tanrı'yı kısıtlamaz. Bu olduğunda Tanrı'nın
Burada bu ahmak papaz, ahmak papaz burada Kur'an'daki misal, bu misali böyle vermiyor. Bu ayetin mecrasında, konunun mecrasında Allahu Teala Kur'an'da hidayeti bahsederken Allahu Teala nurus semavati, Allahu nurus semavati vel ard diyor. Yani Allah semanın ve göklerin hidayetidir diyor. Hidayet odur diyor. Mecra bunu gösteriyor. Mecra bunu gösteriyor. Bu papaz mecrayı bıraktı. Allahu Teala nurundan misal veriyor. Kendiliğinden misal vermiyor. Kendisini nur demiyor. Nura benzetmiyor. Ama onun nurunu, hidayetini yani insanlara, insanlara, kainatlara hidayetini neye benzetiyor Allahu Teala? Bir lambaya benzetiyor. Burada bu papaz da gelip felsefe yapıyor. Ya anlamamıştır ya da mahsus ya da mahsus tahrif ediyor. Allahu Teala sanki nurdur, sanki lambaya kendini benzetiyor. Hayır, Allah kendini lambaya benzetmiyor. Nurunu yani hidayetini lambaya benzetiyor. İnsanlara nurdur, kainata nurdur, mahlukata nurdur. O nur, o nur ile hidayete ererler. Salak papaz. Kur'an'ı bu necis ağzına aldığın zaman tahrif etme, yalan söyleme ve bunu çevirme.
zihninin ondan ayrılıp İsa'ya geçtiğini söyleyemem.
Hı.
Tanrı zihinsiz kaldı diyemem. İnsanın zihni de onun sözünden ayrılamaz.
Ayrılamaz. Teşekkür ederiz.
Evet, burada burada bu bölümü bitiriyor. Şimdi tabii ki gördünüz yaptığı yaptığı ahmaklığı gördünüz. Şimdi üçüncü bölümde biraz e, bir kısım kaldı. Onu da dinleyelim ve böylece bu papazın söylediğini bir bakalım. Üçüncü bölümü şuradan başlayalım. Evet, baştan başlayalım. Bakalım bu adam ne diyor.
Haydi papaz efendi buyur.
Ee, sevgili izleyenler, sizin de çok iyi hatırlayacağınız gibi geçen iki bölümümüzde üçlük ya da üçlü birlik teriminden ve Hristiyanlığın tek Tanrı'ya inandığından söz ettik. Üçlük kavramının Tanrı'ya ortak koşmak ya da üç ayrı Tanrı'ya inanmak olmadığından konuştuk. Bugün
Şimdi tabii ki geçenlerde bu papaz ne yapmıştı? Üçlü birlikten kaçtı ve çekindi. Ve orada üç, üç ilaha e, tapmadıklarını çırpındı, çırpındı ve kaçtı. Bakalım burada ne yapacak? Dinleyin.
Peder Zekeriya ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir izleyicimizden gelen ve cevaplamak istediğimiz ilk soru şu.
Üçlü birliğin kaynağı nerede, nerede, nereden geliyor? Üçlü birliğin kaynağı nereden geliyor? Bir bakalım. Şimdi bu adam Meryemileri suçlamıştı ya. Yani kendisi tek tanrıya taptığını ve Meryemileri bu üçlü birliğin İzoris ve Horis'ten gelmiştir. Mısır ilahlarından gelmiştir. Ve kendisi işte böyle tapmıyormuş sanki. Bakalım şimdi ne diyecek.
Neden Hristiyanların inandığı üçlük öğretisi başka dinlerde yok? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir
Hah, şimdi bu şaşırmış papaz neden Hristiyanların taptıkları, üç, inandıkları üçlü birlik başka dinlerde yoktur? Yani siz Hristiyanlar neden böyle sapmışsınız? Hiçbir dinde olmayan üçlü birliği niye şey ediyorsunuz? Bakınız. <laughs> Soru soran bir kişiye şimdi bu adam, bu adam kendini ne yapacak? Bakalım ne diyecek. Dinleyin.
soru. Öncekileri tamamlar nitelikte. O yüzden güzel ve gerekli. Aslında bunu zaten açıklamıştım ama geçen bölümleri izlemeyen seyircilerimiz olabilir. Bu nedenle yeniden açıklamakta sakınca görmüyorum.
Hayır hayır yalan söyleme. Geçenlerde açıkladığın başkaydı. Geçenlerde açıkladığın sen üçlü birlikten kaçtın ve sıyrıldın orada. Çırpındın orada. Suçu başkasına attın. Şimdi devam et. Şimdi dinleyeceğiz seni.
Hı?
Zaten amacımız kafalarda hiçbir e, e, soru işaretinin kalmaması.
Soru işaretlerinin kalmaması. O yüzden buradayız.
Doğru.
<laughs>
Evet. <laughs> Benim için önemli olan insanın mutluluğudur. Tabii gerçeği bildiği sürece.
Hı hı.
Çünkü kutsal kitap der ki gerçeği bileceksin ve gerçek seni özgür kılacak.
Hı hı. Hı hı.
Doğru tabii. Benim amacım insanın gerçeği bilmesi.
Evet.
Böylelikle kendiliğinden bir iman besleyebilir. İçten gelen bir iman, uzaktan
Hı hı.
Felsefe yapmadan, felsefe yapmadan doğru direkt cevap ver. Haydi buyur.
kumandayla dayatılan değil. Üçlüğün eski pagan dinlerde zaten olduğunu biliyoruz.
<laughs> Nereden gelmiş senin inancın? Nereden gelmiş? Pagan dinlerinden gelmiş. Papaz efendi buyur.
Neredeyse bütün pagan dinlerde bir üçlük vardır. Biraz düşünürseniz hemen bir tane
Bakın burada bir Müslüman sormuş papaza. Bir Müslüman. <laughs> Demin demişti ya. Demin demişti ya, Müslümanlar benden korkuyorlar, kulaklarını kapatıyorlar bir şey anlattığım zaman. İşte ben onları ikna edeyim diye korkuyorlar. Ey papaz efendi, en basit bir Müslüman sana bir soru sorar, seni çarpıtır ve ayaklarını birbirine bağlar. Müslümanlar korkmazlar. Şimdi burada bak, bu bir Müslümanın sorusu seni ne hale getirmiştir. Dolandın, dolandın, felsefe yaptın, cevap veremedin. Bir düşüneyim, bir felsefe yaparken düşüneyim ne cevap vereceğim. Gene de düştün. Tamam mı? Müslümanların ne kadar güçlü, ne kadar akıllı olduğunu burada görürsün. Hem ben sana meydan okuyorum. Müslümanlar kaçıyor, dinlemiyor diyorsun ya. İşte ben seni dinliyorum ve sana cevap veriyorum ve meydan okuyorum. Gel çıkalım televizyonlarda munazara yapalım. Ben seninle munazara yapalım. Haydi buyur. Var mısın? Cesaretin yoktur. Müslümanlar sana yüz bin dolar verdiler. Bir munazara yapmak için İslam konusunda da istediğin konuyu, istediğin konuyu seç dediler. İster İslam'da ister Hristiyanlıkta seç konuyu dediler. Yüz bin dolar verdiler. Gene cesaret edemedin. Yalancı papaz. Yalancı papaz. Cesaret edip munazara yapamadın. Ondan sonra tek taraflı çıkıp yalan söylüyorsun. İşte efendim Müslümanları çağırıyorum gelemiyorlar. Yalancı herif. Müslümanları çağırıyorum gelemiyorlar. Munazara yapamıyorlar. Ben Müslümanları yendim, perişan ettim. Yalancı herif seni. Bir Müslümanın sorusuna nasıl nasıl düştün şimdi? Devam et bakalım.
bulursunuz.
Hı hı.
Örneğin Isis, Osiris ve Horus. Eski Mısır üçlüğü. Ama bu yanlış bir üçlüktü. Bizim üçlüğümüz değildi.
Kur'an'da sözü
Ha, benim üçlüm güzel üçlü. Ha, benim üçlüm güzel üçlü. Senin senin üçlün iyi üçlü değildir. Haydi. <laughs> Devam et.
edilen üçlük bu mu yoksa daha başka bir üçlük mü o?
Hayır, o başka.
Aha, başka, evet.
Başka. Ama biz hiçbir şekilde o
Niye başka olsun papaz efendi? Niye? Niye? Fotokopisini çek çekmişsiniz. Neden neden iyi o, de, o değildir? Neden o başka olsun? Sebep? Devam et. Aynı aynı şey. Çıkarsınlar. Bu videoları dinleyen dinleyenler çıkarsınlar. Horos'un hikayesini, Hintlilerin Krishna'sının hikayesini, Mitras'ın hikayesini, on altı tane ilah hikayesini çıkarsınlar. Aynı fotokopidir.
Aynı fotokopi. Putperestlerin itikadını almışsınız ve böylece tapıyorsunuz. Ondan sonra yok efendim bizim üçlü, üçlü birliğimiz daha güzeldir. Onlarınki paslanmış, eskimiş, iyi değildir. Haydi devam et papaz efendi. Kafir papaz.
tür bir üçlüye inanmıyoruz. Ve bence Müslüman kardeşlerimiz Kur'an'daki üçlüğü örnek verirken yanlış yapıyorlar. Çünkü Kur'an Tanrı'nın bir karısının olduğu türden bir üçlükten söz ediyor.
Kur'an Tanrı'nın bir karısının olduğu türden bir üçlükten söz ediyor, evet.
Orada anlatılan bir tür bir şey. Yani yanlış
Kur'an Kur'an Allah'ın karısı demiyor, yalancı herif. Yalancı herif. Kur'an demiyor. Kur'an'a suçu atma sen. Kur'an diyor ki böyle yapmayın. Allah'ın oğlu olamaz. Eşi de olamaz. Orada bir mukarana, mukarana olarak babından söylemiştir. Oğlu olamaz, eşi de olamaz diyor. Onu nefyediyor. Ama siz bunu, bunu yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ruh Meryem'in üzerine indi, çöktü ve ona dedi ki senden bir oğul gelecek. O oğul Tanrı'nın oğlu olacak ve e, bilmem ne adı şöyle böyle olacak. Değil mi? Ve mecazi olmadığını söylüyorsunuz. Biz diyoruz ki bu mecazi, oğulluk mecazidir. Siz hayır, İsa'nın oğulluğu mecazi değildir diyorsunuz. Halbuki sen istidlal ederken bu sorumluluktan kaçmak isterken mecazı kullanıyorsun. Bin yüzlü papaz. Bin yüzlü papaz. Mecazı kullanıyorsun, ondan sonra bir yere geldiğimiz zaman hayır bu mecaz değildir. İsa'nın oğulluğu hakikidir. Devam et.
bir üçlük.
Hı hı.
Ama biz asla Tanrı'nın bir karısı olduğunu söylemiyoruz. Göğün tanrıçasına inanan Meryemci sapkınlıktan söz etmiştik.
Hı hı.
Hı, gene Meryemilere suçu at.
Bunlar demişlerdi ki Tanrı göklerin tanrıçasıyla evlendi ve ikisinin bir çocukları oldu. İşte bu yanlış bir öğretidir, yanlış.
Hı hı.
Demek ki üçlük fikri çok eski zamanlardan beri var. Yani insanoğlu bunu
Niye eski dinlerde, eski dinlerde ilahın anası göklerin tanrıçası mıydı? Kim diyor Meryem göklerin tanrıçası idi? Meryemiler, Meryem göklerin tanrıçası olarak mı tapıyorlar? Hayır, yalan söylüyorsun. O yerde ilahın anasıdır diye tapıyorlar. Meryemiler ilahın anası da ilahtır. İlah olması lazımdır diye tapıyorlar ve o yerde olduğunu inanıyorlar. Göklerin tanrıçası değil. Onlara yalan, iftira atma. Her konuştuğun yalandır. Nefesin yalandır papaz efendi. Senin nefesin yalan. Bir Kur'an'ı suçluyorsun, bir Meryemileri suçluyorsun, bir bilmem neyi suçluyorsun. Halbuki sen bu işten kurtulamıyorsun. Buyur, devam et.